Selam millet. Bugün S T B bir tankıyla beraberiz. Birazcık S T B bir ile maçları anlatacağım. Ee, biraz da bu aralar neler yapıyorum, neler oynuyorum, birazcık da bunlardan bahsedeceğim. Maçlara girmeden önce şöyle genel olarak bir anlatayım. Bu hafta içi e, gerçekten yoğun bir haftaydı. E, çarşamba gününe video yetiştiremedim. E, çarşamba koyamadım. Madem e, ne zaman koyayım bu videoyu ya? Bu videoyu ne zaman koysam? Şu an çarşamba günü seslendiriyorum videoyu. Perşembe de koyabilirim, cuma da koyabilirim. Az önce katılanlara bir tane video hazırladım. Ee, Rus mediumlarını kapıştırdım kendilerine. T altmış iki A, Obje yüz kırk, Obje dokuz yüz yedi ve T yirmi iki medium'u e, kapıştırıp bunlar arasındaki tercihlerimden bahsettim. Oldukça uzun ve güzel bir videoydu. Video, video oldu. Ee, Perşembe günü katılanlara bunu koyacağım. Genelde de ya cuma günü koyarım bu videoyu ya da cumartesi günü koyarım ama pazarda bir video koyacağız. Yani yine haftayı bir değil de iki video ile kapatmayı planlıyorum. Bir aksilik çıkmazsa arkadaşlar. Bu hafta içi çok oyun da oynayamadım. Yani sadece video yapamadım değil, oyun da oynayamadım. Bir ara ne zamandı? Ya salıydı ya pazartesiydi. Dün müydü? Dündü galiba ya. Dün salıydı aynen. Ee, size salı değil arkadaşlar. Bana salı. Şu an çarşamba günü seslendiriyorum videoyu. Ee, bir söylediğiniz birkaç tane tank vardı. Onları oynadım. Yani e, bu arada varsa yine belirtin yorumlara arkadaşlar. Oyuna ben bir buçuk senedir uzak kaldığım için her tankı sizler gibi bilmiyorum. Ee, Caliban, Kaliban mı desem artık, Taliban mı desem ne desem. Caliban'ı oynadım arkadaşlar. İngiliz seviye sekiz e, ağır tank. Ee, bir de Gsor bin sekiz miydi? bin sekiz miydi? Neydi adı abi tankın? Hemen bakalım. Aynen Gsor bin sekiz, bunu oynadım. bin sekizi sevdim. <clears throat> Ne oldu lan, oyun kapandı. <clears throat> Oyun yeniden açılıyor. Ee, hatta dedim yani ilk bu tankla oynadığımda lan dedim bu tankın damage potansiyeli yüksek. Ben bununla iyi oynarım, güzel oynarım falan filan dedim böyle. Yani kötü oynamadım. Ee, tankta şöyle bir şöyle bir şey aldım tanktan. Ee, Scorpion G havası aldım. Yani Scorpion'da biliyorsunuz ben bir ara neredeyse üç K ile oynayacaktım. Yani o kadar sevdiğim bir tank. E, o kadar oynattıran bir tank. Yani güzel de bir tank yani. Sadece benim oyunculuğum değil, tank da iyi abi. Ee, internet gitti galiba. Şundan bir kapatayım, yeniden açayım şu oyunu. Ee, o havayı aldım şeyden, e, bin sekizden. Ama e, Scorpion kadar oynayamadım arkadaşlar. Yani kaçla oynuyorum? iki bin üç yüz iki bin dört yüz arası oynuyorum. E, ben böyle iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz oynarım diye planlamıştım. Yani bilmiyorum, bir eksiklik var tankta. Çok güzel bir tank. E, yani ikili mermi, e, hash mermisinin yüksek vurması falan öyleydi değil mi? Aklımda öyle kalmış şu anda. E, çok güzel ama böyle istediğim damage'i, e, çok, yani yine güzel damage. iki bin dört yüz de bu arada seviye sekizde gayet güzel bir damage ama ben ondan bir şey havası aldım böyle. İlk Scorpion gibi oynarım dedim ama oynayamadım. Galiba aradaki fark abi hareketlilikten kaynaklı ya. Yani Scorpion bir tık daha hızlı olması sebebiyle daha kolay pozisyona giriyor. Daha kolay e, haritanın diğer tarafına falan gidiyorsun. E, muhtemelen bu tanka da bir tık daha hız verselermiş aynı Scorpion'da yaptığım hasarı yapabilirmişim bence. E, neyse. E, sevdim bu arada tankı. E, diğerinden, diğerinden bahsedecek olursak, Caliban denilen tankımızdan bahsedecek olursak, troll bir tank ama çok maç seçiyor abi. Yani şimdi <clears throat> aynı K V iki tarzı bir oynayışı var. Yani K V iki gibi oynamanız gerekiyor özetle tankla.
Ama şöyle bir sıkıntı var abi. K V iki tier altı. altıncı seviyede. Kimle karşılaşıyorsunuz? altıncı seviyeler, beşinci seviyeler ve bazen yedinci seviyelerle karşılaşıyorsunuz. Oyunun yeni oyuncuları, yeni tankları ve çoğu zırhsız tank. Ee, seviye, seviye altı, seviye beşteki neredeyse her tank zırhsız abi. Yani yüzde doksanı zırhsız. Ama sekizde öyle değil işte. sekizde birazcık işler karışıyor. Yani e, K V iki de bu arada maç seçiyor kesinlikle. E, K V ikide de her maç gidip vuramıyorsun böyle yedi yüz, sekiz yüzleri, dokuz yüzleri bilmem neleri. Yapılandırma dosyası indirilemedi. Lütfen bağlantınızı kontrol edin. İnternetim mi gitti abi? Ne oldu ya? Yo, internetim de açık. Niye bu oyuna giremiyor? Ulan güncelleme gelmedi inşallah. Maç dosyalarım vardı. Bugün ne günlerden? Çarşamba. Çarşamba da bu saatte güncelleme gelmez. Bir internet sesine girmeyi denedim. Giremiyorum abi. Benim internetimde bir sıkıntı var şu anda. Ee, değiştirsek interneti. Başka bir internet açsak abicim. Şöyle hızlı bir şekilde sizi şey yapmadan. Bir de diğerine girelim bakalım. İki tane var aslında. İkisi de aynı internet. Birisi beş gigahertz, birisi de iki nokta dört gigahertz. Muhtemelen bir şey değişmeyecek <laughs> buraya gir-, girince. Ama şansımızı deneyelim abi. Umut kesilmez. Böyle televizyon bozunca kafasına vurursun düzelir ya. Bak şu an girdim. Bakalım açacak mı? Kafasına vurduk mu düzeliyor mu? Ee, düşük bir ihtimal. Ama neyse o orada açılmaya çalışsın. Ee, açılıyor galiba abi. Vallahi açılıyor. Hadi bakalım, veri eşleştiriliyor. Girdi. İlginç. Aynı kafasına vurma gibi açıldı abi oyun. Neyse, Caliban'dan bahsediyorduk. Ee, dediğim gibi çok maç seçiyor. Yani bu tankta böyle güzel bir içerik çıkarmam için çok maç oynamam lazım. Ee, ve seviye sekizde e, yavaş bir tankla e, ben çok fazla maç oynamam arkadaşlar. Yani oynamam, sıkılırım, bunalıyorum ben. Yani ben seviye onda mesela ne bileyim bir inceleme çekeceğim bir tankla, bir ağır tankla falan böyle ne bileyim E yüzle, A S dörtle, A S yedi ile falanla filanla böyle. iki üç maç oynuyorum, dördüncü maçta bunalıyorum abi. Yani bana gelmiyor abi. Benim oynayacağım tank hareket edecek abi. Götünü kaldıracak, affedersiniz. E, o yüzden Caliban'la böyle çok fazla oynayamadım. Böyle bir maç çıkarırsam, bir maç çıkardım, bir maç daha çıkarırsam e, böyle hem Gsor bin sekizi hem Caliban'ı aldım. İkisini beraber aldığım bir e, içerik yapacağım. E, ikisine ayrı bir inceleme de gerek yok yani. O kadar özel tank değiller. E, o yüzden ikisini beraber aldığım bir inceleme çekmeyi planlıyorum. E, ama yeri geldiğinde böyle bazı sahnelerde gidip böyle bin vuruyorsun ya seviye sekizde. Bildiğin bin vurdum abi ya. bin mi? dokuz yüz elli miydi? dokuz yüz elli ya da bin abi, ikisinin arasında gerçekten denk getirdim mi güzel şey yapıyor. Deliş artırıcı kullanıyorum bu arada o tankta. Ya şey diyorduk, Gsor bin sekizin e, H mermisinden bahsediyordum. Şeydi değil mi o ya? Fazla vuruyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Aynen. Delişi de yüksek. yüz altmış iki yüz yetmiş sekiz arası deliyor. üç yüz otuz beş yüz elli ortalama hasarı var. Aynen. E, ve yani birçok e, tank, tanka da delebiliyorsunuz. Yani kaçmış ortalama delişi? Şöyle bir bakayım. yüz seksen dört deliyor abi ki seviye sekizde yüz seksen dört iyi bir değer abi. Yani gerçekten iyi bir değer. Seviye on olsa yüz seksen dörde düşük derdim. E, seviye ondaki tanklar için ama seviye sekizdeki tanklar için güzel bir değer. E, yani ikinci o, o mermiyle oynadığınızı farz edelim. Çok ciddi bir D P M'e sahip oluyorsunuzdur muhtemelen. E, hatta yaklaşık üç K bile yaklaşır. Yaklaşır mı?
Yaklaşabilir. Emin değilim. Bakmam lazım. Şu anda iki saat ona girip bakmak istemiyorum. Daha sonra siz bakarsınız abi merak ediyorsanız. E, bu iki tank oynadım. E, bu muhtemelen bu videoyu yaptıktan sonra da onunla e, bir bin sekiz, bin sekiz de demişim. E, diğeriyle e, Caliban'la birazcık daha oynamayı planlıyorum. E, böyle şey genelde böyle az vaktim varsa troll tank tercih ediyorum mesela. Saat akşam on olmuş. E, yarım saat sonra kırk beş dakika sonra yatacağım. Ne oynayayım diyorum. Şimdi gideyim S T B, M kırk sekiz, T altmış iki falan böyle, böyle uykumu kaçıracak tankları almıyorum abi. Bu tankla ne zaman oynayacaksın? Ya benim kendim için söylüyorum böyle. Uykuya yakın abi. Ne zaman uykuya yakın alsam böyle yüz seksen üç oynarım. Ne bileyim böyle Caliban işte Caliban oynarım falan böyle. O saatlerde oynuyorum ben tanka. Benim her şeyin bir saati var abi benim. Tam benim tankların saati var. Gündüz öğle, akşam üzeri medium light. Akşam ağır tank. Yatmaya yakın da yüz seksen üç, bin sekiz, K V iki. Gerçi K V iki oynamadım muhtemelen iki sene olmuştur. K V iki hiç oynamadım abi. Ee, benim saatlerim bunlar. Ee, şaka yapmıyorum ya bu arada. <clears throat> Özellikle yatmaya yakın e, medium oynamamaya özen gösteriyorum. Çünkü böyle hırs yapıyorum. Terliyorum, merliyorum, böyle şuraya gideceğim, buraya gideceğim, buraya gideceğim. Uykum kaçıyor abi. Bildiğin uykum kaçıyor. Ama şey öyle mi? Ee, yüz seksen üç. Geç beyse. Nişan almasını bekle. He, küçülsün böyle. Tak at. Ondan sonra yirmi saniye bekle. Bir tane boşa at. Bir yirmi saniye daha bekle. Maç bitiyor zaten sonra. Ee, uykum geldi abi. Hadi kapat yat aşağı. <laughs> Modundasın resmen. <laughs> Çok heyecanlı bir maç olmadığı sürece. Neyse. Oyuna ne gelmiş abi? Şöyle kısa bir şekilde bakalım. Ee, bugün hiç girmedim. Dün de girmedim. Dün girdim pardon. Ee, ama e, oyunda gelenlere bakmadım. Kanon Jagdpanzer gelmiş. Ben bu tankı sevmemiştim zamanında. Şu anda farklı olduğunu düşünmüyorum. Aha Gsor bin sekiz satılıyor. yedi bin gold'u. Abi yedi bin gold'u alın. Ee, katılımcı arkadaşlar size de söylüyorum. Ee, bir önceki videoda söylemedim çünkü oyuna girmemiştim. yedi bin gold'u bu tank alınır abi. Net bir şekilde alınır. Bakın geçen de birçok tank incelemesi çektim. Bırak kutuyu gold bile vermem dedim birçok tanka. Yani e, bildiğiniz gibi premiumların çoğunu katılımcılara ben çekiyorum zaten, incelemesini yapıyorum. Alın almayın da diyorum. E, bunu herkes için söylüyorum. Eğer ki gold'unuz varsa yedi bin gold bin sekiz için kesinlikle verilir abi. E, ben verirdim. Net söyleyeyim verirdim. Hatta kendi hesabıma girip alabilirim bile. Düşük seviye oynamasam da almayı düşünüyorum yani. Aa, bu maçı hatırladım abi. Bu maç son maç mıydı? Yok. Sondan bir önceki maç. Çok mallık yaptım sonda ya burada. Gerçekten çok mallık yaptım. Durun abi. Oyuna birazdan döneceğim. Ee, şu maçtan birazcık bahsedeyim. Burada sıkıntı yok. altmış T P'ye güzel. Hatta burada boşa attırıyordum. Aynen boşa atıp e, hiç mermi yemeden burada altmış T P'yi neredeyse full canlı bir altmış T P'yi çekiyorum arkadaşlar. Ya sonunda bir hata yaptım. Arada kaldım böyle yani. Hem bir mallık yaptım hem de hata yaptım. Hatamı da söyleyeceğim, mallığı da söyleyeceğim. Zamanı gelecek abi. bire üç. Bu maçı çekerdim abi. Gerçekten çekebilirdim. Belki de eski Nikolaus olsa çekerdim. Şu anki halimde bile çekerdim işte. De böyle anlık kararları orada doğru karar veremedim. Şimdi ne yaptım? bire üçüm burada. Ee, yüksek yerdeyim. Yüksek yerde olduğum için avantajlı olduğumu düşündüm. Aslında avantajlıyım da işte.
Ee, burada maç sonu şunu yaşadım. Lan dedim, burada spotum geçtikten sonra keşke beni bilmedikleri bir yere gitseydim dedim. Ama burada bu Hori mesela beklediğimden erken geldi. Şu mermiyi yemeyi beklemiyordum. Birinci mallık bu. Ama yine yiyebilirdim. İkinci bu geldi. E, boşa attı bak, boşa attı. Burada çektim. Güzel, sıkıntı yok. E, şimdi Hori geliyor hala. Bak abi. Araya geçiyorum orada. Burada kıçım gözüküyormuş. Yani şöyle yapacaktım veya direkt aşağı atlayacaktım. Ama asıl mallığım e, orada spotum geçtikten sonra orayı terk et abi. Yani uzak oynamanız lazım bu tarz durumlarda. Uzak oynarsanız üçü aynı anda hareket etmiyor genelde böyle. Biri gidiyor üste gidiyor. Diğeri bir yerden seni arıyor. Diğeri öteki bir yerden alıyor. Maçı alma ihtimali çok daha yüksek oluyor. Ama burada aslındaki düşüncem oydu yani. İlk bir spotumun geçmesini bekleyip daha sonra gidecektim ama Hori beklediğimden daha hızlı geldi orada. Yani bu otuz saniye daha gelmeseydi muhtemelen on, o sahneden on on beş saniye sonra ben orayı terk ederdim zaten ama bir de şey de vardı öyle. Yüksek yerdeyim. Ben burada can puanım da çok az değil. Ben burada çekerim rahatlığı da vardı bende. O rahatlık birazcık battı bana. Alamadık abi maçı. Alabileceğim bir maçtı ama. Neyse. Oyuna geri gelelim. Eric Concept bir incelemesini katılımcılara çektim zaten. Çiftin M K altıya bak. bin beş yüz T L. bin beş yüz T L nedir lan? bin beş yüz T L abi. Abi bizim para mı değer kaybetti? Bana mı çok pahalı geliyor artık bu fiyatlar bilmiyorum valla. bin beş yüz T L. Başka ne veriyorum lan içinde? beş tane de kutu veriyormuş. Çok lazımdı kutu anasını satayım. bin beş yüz T L. üç defa bin beş yüz T L dedim abi. Geç. yedi bin gold kaç T L lan? Gold fiyatlarını da bilmiyorum. Bakayım. Alın dedim tankı size ama gold fiyatlarından da haberim yok. Şimdi nerede goldlar? Abi çok pahalanmış lan goldlar. Ciddi manada çok pahalanmış. Yani yedi bin beş yüz gold almanız için eğer hesabınızda hiç gold yoksa önce bir altı bin beş yüz almanız lazım. dört yüz T L. Ee, sonra da üç bin almanız lazım. iki yüz T L. altı yüz T L'ye gelecek size. He, hesabınızda iki bin gold falan kalacak geriye ama yine bir altı yüz T L vermeniz lazım. Yani bilmiyorum, rakamlar bana çok yüksek geldi arkadaşlar ya. Bu arada her platformda aynı mı artık fiyatlar? Eskiden Android'de bir tık daha düşüktü. Ee, Microsoft'un store'unda mıydı? Galaxy Store'da mıydı? Daha düşüktü. Ee, şu an hepsinin aynı bilmiyorum. Genelde hep en pahalı Apple'da olur abi. Yani şeyde olur, iOS'ta olur. Ee, bu yüzden diğer platformlarda ucuz mudur nedir bilmiyorum ama en azından şöyle söyleyeyim. E, Gold'un T L karşılığını hesaba katmayalım. E, direkt Gold fiyatından bakarsak yedi bin Gold'da o tankı ben alırım arkadaşlar. Yani fikrim yine değişmedi. Ama fiyatlar çok yüksek. O konuda da e, size hak veririm yani. Şimdi e, ne vardı başka? İlerleyelim. Eric konsepti geçelim. E M X M dört elli dört çekilişmiş abi bu. Geçelim. Kim bilir kaç tane şey aldıracak ondan bize. Fransız kutusu. Obje yedi yüz elli iki bin T L. Geç bunu da. Turtle geç. Bu da zaten şeymiş zaten. Ee, Fransız kutusu. Habire kutu satıyor artık. Genişletilmiş kart. Ne lan sekiz yüz T L ne kart satıyorsun sen bize?
Bu galiba şey, etkinliği ilerleten şeydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Kısa klip yoğunlar için. Ne satıyor lan? Klip mi satıyor? Bu ne abi? <laughs> Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Hiç fikrim yok şu anda. Festival için özel etkinlik kartı size aşağıdakileri sağlayacak. Anında on etkinlik seviyesi atlama. Seviye atlama şeyi katıyormuş. Haka Oshi paketi. Bu tank ne abi? Şey falan, avatar avatar var içerisinde abi. Adamlar artık her şeyi satmaya başlamışlar. E, tüm birinci sezon tankları, Magnate, Skoda T elli altı e, falan filan geç abi ya. Artık var ya, eskiden abi şeye girerdin. E, e, bundan dört beş sene evvel e, store'a basardın abi. Gold, iki üç tane tank, bu kadar. Hatta ben bir ara e, şikayet ettiğimi hatırlıyorum. Videoda şikayet etmiştim hatta. Bu oyuna neden e, premium medium tank gelmiyor diye şikayet etmiştim. Ağzıma vursunlar. Şu an neler neler geliyor abi. Yani eskiden hiçbir şey yoktu. Şu anda her şey var yani, utanmasalar her şeyi koymuşlar abi şeye. Yani e, olmayan bir şey yok. Yani tıkladım artık böyle şey aşağı iniyorum, bitmiyor abi yani. Şey mağaza bitmiyor. Artık sıkıldım, kapattım gördüğünüz gibi az önce. Yani ilerletiyorum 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 bitmiyor. Yani ne bileyim, çok da tank, çok fazla tank çıktı. Çok fazla tank satışa sunuyorlar. Birçok tank e, şey e, saçma sapan, e, tarihle alakalı olmayan tanklar. E, alakasız alakasız tanklar. Ne bileyim abi yani yapacak bir şey yok. Oyunun dinamikleri, e, oynanışı, e, haritalar ne kadar eskisi gibi olmasa da çok güzel. E, oynanışı da çok güzel. E, tableti de kasmıyor hiçbir şekilde. Abi sen ne yapıyorsun orada? Bu nasıl spotlanmadı lan bu dört bin beş? Abi şuraya gelmişim. Muhtemelen o çalıların, iki tane çalının sebebiyle, ama yani başka tank olsa anlarım. dört bin beş öküz gibi kafası olan tank orada spot yememiş ya. Ateş yapmadığı için spot yemedi muhtemelen ilk seferinde ama e, yine de çok garip geldi yani. Kocaman dört bin beş tankın orada spotlanmaması. <laughs> Bir an şaşırdım böyle. Sol tarafa bakıyorum, mermi geldi. Lan dedim, nereden gelebilir o mermi? Yani yer yok. Baktım adam spotlanmamış. Neyse abi, sözde maçtan bahsedecektik. E, bu maçın sadece son sahnesinden bahsedebildim. Evet, son maçımıza da gelelim. Hangi maçmış bu? Hatırlayamadım vallahi. Nasıl bir maçtı? Güzel miydi, değil miydi bilmiyorum. Beraber izleyelim abi. Ee, dediğim gibi çok şey, e, oyundaki mağaza gerçekten çok fazla şey var. Değer bir şey görürsem ben sizlere söylerim. Katılanlara sürekli söylüyorum zaten. Aklıma gelirse sizlere de bilgi veririm. Yani şu an dediğim gibi hesabınızda altın varsa e, bin sekizi ben tercih etmenizi öneririm size. Ben sevdim abi. Seviye sekizde iş yapıyor tank. Yani ne kadar bir Scorpion G havası almasam da, onun kadar yüksek damage oynamasam da yine de güzel tank. Hatta belki biraz daha şans verirsem daha da iyi oynayabilirim abi. Şimdi bu S T B'den zaten ben zaten genel olarak bahsetmedim size farkındaysanız. Tank şöyle tank böyle diye. Çünkü S T B çok uzun zamandır oyunda olan bir tank. Ama tanka öyle bir Ee, Gun Depression vermişler ki top alçalması. Yani eskiden de iyiydi. Şimdi efsane olmuş abi. Yani özellikle böyle haritalarda alakasız alakasız yerlere gidiyorum böyle. Taretime eğeyim diye. Bakın bu maçta mesela o kadar taretin ucu gözüküyor. Zaten delinmesi kolay bir tank değil. Ben hareketliyim ve sadece böyle minim, minimalistik yerlerimi gösteriyorum. Böyle yani birisi size basmadığı sürece burada terör estirebilirsiniz. Bu, bu haritada da bildiğim ben terör estiriyorum abi. Yani en azından bu, bu, bu şeyde. Evet, Yaka yüz orada. Yine bir tırstım. Sonucunda ne kadar küçük olsa da adam bir Yaka yüz abi. Yani baba bir tank böyle. İnsan bir görünce bir çekiniyor Yaka yüzden. Ben böyle bir yüz seksen üç görünce e, tabii ki çekiniyorum. <laughs> Çekinmiyorum demem. Ama böyle Yaka yüz görünce daha böyle bir şey, bir havası var böyle. Böyle daha böyle oturaklı bir tank abi Yaka yüz ya yüz seksen üçten. Merhaba. Bir baktı ama vazgeçti sonradan o da. Çünkü dediğim gibi sadece küçük bir yerim gözüküyor böyle. Çok rahatım. Çıkıyorum. Mermiyi bakın iki bin üç yüz hasar yaptım abi. Daha hiç e, ne bir aksiyona girdim ne bir şey yaptım. Sadece top alçalması sayesinde iki bin üç yüz damage. Ve adamlar artık buradan ilerleyemedik yani karar verip gittiler. Ha, tabii ki takım arkadaşlarımın yanımda olmasının çok büyük bir katkısı var ama e, Gun Depression'ın e, bir maç içerisinde özellikle böyle engebeli haritalarda ne kadar işe yaradığını görün diye özellikle bu maçı seçtim arkadaşlar. Senin de taretinin yanından nasıl sektirdin be Süper Conqueror? Azıcık eğilim şuradan. Güzel eğdik yine. Damage'lerimizi vurmaya devam ediyoruz. Mermi geldi soldan abi. Hangi namussuz vurdu bana? Behçet bana bakmıyor ama. Aha. Karro kırk beş de vuruyormuş. Seni çakal. O koca götünle nasıl vuruyor bana diyecektim. Vurur tabii. Bunun, bunun tankın envanteriyle hiçbir alakası yok. Bir anda sinirlendim işte, öyle bir kelime kullandım abi. Devam edelim. Süper Conqueror sana bir tane daha vurayım. E yüz sekiz yüz elli mi vurdun abi? Yuh yani. Neyse. Ben damage bana kadar zannettim ama E yüz öyle bir vurdu ki. Burada şeyi attım. M kırk sekize attım. beşte önüne atladı. beşte gitti abi mermi. Normalde M kırk sekize atmıştım o mermiyi. <laughs> Neyse sağlık olsun. Evet, şuradan bir mermi alır mıyız? Alamadık. Bir de beni böyle dans ettirdi paletimi alarak sağ olsun M kırk sekizcim. Bir tane vurayım abicim, bir tane. Sen de vur, ben de vurayım. Tamam güzel. Sıkıntı yok. dört bin beş yüz yirmi bir hasarla bu maçta noktaladık. M kırk sekizin de bu arada videosunu yaptım. Daha doğrusu maçlarını kaydettim. Videosunu seslendireceğim yakın bir zaman içerisinde. Onu da çok beğeniyorum. S T B'de çok beğeniyorum ama şu an, şu an S T B bir adım önde abi M kırk sekizden. Evet millet, videonun sonuna geldik. Şimdilik görüşmek üzere.